Çiftliklerden köpek alacak arkadaşlar bir kere en başta çiftlikleri aradığı zaman her sorunun cevabını alabilmeli. Alıyorsan al kardeşim ağzıyla bir konuşmaya giriyorsa eğer ki çiftlik sahibi, direkt telefonu kapatın. O adamın köpeği möpeği alınmaz. Onun dışında telefondan, Instagram'dan, WhatsApp'tan para gönderip de IBAN numarasını oradan köpeği görüp de Simba otur hayır. O şekilde bir köpek almaya kalkmayın. Göndereceği köpek sizin annesi babası diye attığı köpek o köpek olmayacaktır. Çünkü bu işi ticarete döken adamlar oldukları için bunlar, açık ve net söylüyorum, bu işin içinde yalan var. Öyle ki köylülerin ellerindeki enikleri bile köylüler bunlara getirip veriyor. Bunlar şu köpeğin yavrusu, bu kaplanın yavrusu, bu aslanın yavrusu diye size onları satıyorlar. Onun için benim tavsiyem gidip kendiniz görmeniz çiftlikte. Annesinin altında görün en azından yavruları emerken annesinden emin olun en azından. Babasından emin olamayacağınız için. Bir de adamla ilk bir telefonla görüştüğünüzde 5000 lira kardeşim aşağısı olmaz maşağısı olmaz ki bunu yapıyorlar. Altın ettiler her şeyi. Asgari ücret 2300 lira olmuş. Köpeğe 5000 lira istiyor. Yani tamam, kangal değerini bulmalı. Buluyor son zamanlarda revaçta. Hepsini okey de her şeyinde bir hakkı var. 5000 lira bir yavruya asgari ücretle çalışan bir adam köpek alamayacak mı o zaman yani? Köpek sevemez mi yani? Adam heves etmiş istiyor. Onu geri çevirmemek gerekir bana kalırsa. Şu kadar param var, 3000 liram var diyor adam. Bilmem ne diyor, bunlara şahit olduk. 5000 liradan aşağı olmaz kardeşim deyip suratına kapatıyor. Böyle adamlarla muhatap olmayın hiç. 3'ün 5'in lafı altın satmıyor. Bu kadar edilmez bu işte. Üslubunu önce dolu köpek arkadaşlar. Dolu çiftlik var. İstediğinizden gidin alın görün alın. Eğer ki anlıyorsanız çoban köpeği olur, kangal olur. Hiç fark etmez. En azından çiftlikte gidin görün, annesinin altındaki yavruyu gözlerinizle görün alın. Nasıl olsa babasından hiçbir şekilde emin olamayacaksınız yani. Çektirme şeklinde çiftleştirdikleri için yani doğal safkan bir eşleşme olmuyor. Baskın gelen erkek gidip kızanı alıp da dövüşerek, boğuşarak dişi onunla çiftleşiyor normalde. Baskın gelen erkek doğada, köylerde böyledir. Baskın gelen erkekle gider kızanı, dişiyi alır.
Ama çiftliklerde babasından emin olmanızın imkanı dahi yok. Attıkları resimler falan adamların dürüstlüğüne kalmış. Onun için benim tavsiyem kesinlikle gidin gözlerinizle görün. En azından dişiden emin olarak köpeği öyle alın. Köpeğin telefonla internetten sipariş vermeyin, bu bir. Çünkü %90'ının diyorum size göndereceği köpek sizin anasını, size attığı anası babası bu dediği köpeği göndermiyor. Ben işi biraz daha ileri boyutu taşıyarak söyleyeceğim. Çünkü buna da şahit oldum. Çok çok da iyi bilinen, çok büyük bir çiftlik. Herkesin tanıdığı, bildiği bir çiftlik. Köpek istiyorsunuz arkadaşlar. Kangal istiyorum diyorsunuz. Elinde hiçbir zaman kimse yok demiyor kangal. Böyle de bir tuhaflık var. Yani bir adamın 80 tane de dişisi olsa köpeğin olmadığı bir dönem olur yani. Bir ay olur, bir hafta olur, bir 10 gün olur yani. Senin köpeklerin takvimde işaretlenmiş gibi o doğuruyor, onun doğurması bitiyor, öbürü mü doğurmaya başlıyor? Her ay böyle sıraya mı koydu o köpekler ki hepsi ayrı ayrı böyle günü gününe kızana geliyor. Senin elinde hiç mi kangal yavrusu bitmiyor? Bu işi nasıl yapıyorlar? Ben size söyleyeyim. Bu kadar dolandırıcılık olur ancak. Şahit olduğum için anlatıyorum. Ben şahit olduğumu söyleyeceğim. Adamın elinde kangal köpeği yok. Sen arıyorsun, abi bana bir kangal lazım diyorsun. Sen adamı televizyondan izlemişsin. Adama hayran olmuşsun anlatımına. İşte bu adam bize yardımcı olur demişsin. İşte fiyat konusunda yardımcı olur. Cebimde şu kadar para var diyorsun. Arıyorsun adamı. Bir kere fiyat konusuna girmeden önce şunu söyleyeyim. Adamın elinde kangal köpeği yok. Adam diyor ki var. Peki bu kangal köpeğini nereden getiriyor bu adam? Size göndereceği kangal köpeğini. Kangal diye. Kangal değil o köpek. O köpeği yaşadığı şehirden, atıyorum Bursa'da, Kayseri'de, Çankırı'da veya herhangi bir yerde, Sivas'ta, İstanbul'da veya Antep'te. Adamın çiftliği Antep'te. Antep'teki adam köylülere söylüyor. Köylüler zaten alıştırmış köylüleri. Köylüler buna sürekli sağdan soldan köyünden tuttuğu köpek eniklerini getiriyor. 3 kuruş köylünün önüne para atıyor atanı. Onu atmadan da köylüden alan var. Zaten köylü köpek o kadar çok köylerde ürüyor ki millet hayvanın azıcık tavuğunu kaçırıyor, bilmem ne yapıyor. Köylü bakmadığı için hırsızlık çok yapıyor köpekler. Köylü zaten köpeği atacak yer arıyor arkadaşlar.
Kangal dahi yani. Kangal dahi millet köpeğini atacak yer arıyor bir yerden sonra çoğalan köpeklerini. Ben size bir gün götüreyim ilçedeki köpekleri çekeyim atayım size yani. Ne kangal köpekleri var ne kangal yavruları var. Safkan ya. Köpeğe baktığınız zaman kimse tereddüt etmez yani bugün. Kendince tabirler uyduranlar bile. O köpekleri köylerden getirmişler oraya atmışlar yavruyken. 8 tane o yavruladı diyor. 8 tane o yavruladı. Köyde 10 tane dişi olsa ne yapar? 80 tane yavru yapar. Millet de götürüyor yavrularını. İçinden bir iki tane alıyor. Geri kalanını götürüyor. Atıyor, ihtiyacı kadarını alıyor. Ne yapacak? Çalar diyor. Yani köylünün mantığı bu. Yani o yere göğe sığdıramadıkları o yavrular onların ilçelerde sağda solda ormanlarda çöplük kenarlarında dolaşıyorlar bizim burada. He. Çiftliklerin size getirip getirip sattığı o köpekler sağdan soldan toplama, köylüden elinde olmadığı zaman köylüden gidip aldığı veya köylünün onlara getirip bıraktığı bu şekilde anlattığım gibi bu köpekler bunlar. Büyük çoğunluğu bunu yapıyor maalesef. Ben size bunu açık ve net söyleyeyim. Benim tavsiyem illa şu çiftlikten köpek alacağım diyorsanız ben hiçbir çiftlikle ilgilenmiyorum. Hiçbir çiftlikle de işim yok. Hiçbir çiftliği de tanımam. Hepsiyle aşağı yukarı gıyaben bir sohbetim olmuştur. Ya telefonda ya yüz yüze. Ama onlar da beni tanımaz. Ben adamları tanımam ama net olarak yaşadığım bazı şeyler var ki çok rahatsız edici. Elinde yani siz arkadaşlar adama diyorsunuz ki bana bir kangal köpeği lazım. Yani bundan daha şerefsizce ne olabilir ki? Adam size gönderiyor, var diyor. Diyorsun ki bir de o köpeğini de tanıyorsun adamın. Ya şunun yavrusu var mı diyorsun. Atıyorum kaplanın yavrusu var mı? Aslanın yavrusu var mı diyorsun. Adam diyor ki hiç yok demiyor. Var. Şu dişiden yavrusu var mı? Var. Hiç yok yok yani. Hiç yok. 12 ayın hep var yani. Tamam abi diyorsun, ne var bana at. Tamam atacağım kardeşim akşama, yarına, işte pazartesi gününe veya atıyorum birazdan falan. Neyse atıyorlar. Elindeyse hemen atıyor. Yoksa akşama bırakıyor, atıyor. Sana yavruyu atıyor adam. Yavruları genelde tek atıyorlar. Annesinden bağımsız. Annesinin yanında süt emen yavruyu kolay kolay kimse atmıyor. Ne hikmetse. Atıyor. Sen kangal diye alıyorsun baba yavruyu. Ne kadar dayı diyorsun. Diyor ki sana 5000 lira. Abi diyorsun. Benim 3000 lira param var. Heveslisin ya. Ben diyorsun 3000 liraya param var. 3000 liraya verebilir misin bana bir tane yavru? Adamdaki yüzsüzlüğe bak yani. Tabii herkesin ticari şey kârıdır ama yani çok tuhaf geliyor bana. Yok kardeşim diyor, kestirip atıyor. Hiç yani bir pazarlık payı yok. 5000 mi? 5000. Ne oldunuz abi siz ya? Bu nedir ya?
Sağa sola milletin götürüp bıraktığı, nereye atacağını şaşırdığı bu köpekler. Tamam, değerini bulmaya başladı anladık da. Ya bu kadar da olmaz ya. Adam heves ediyor, bahçem var diyor, besleyeceğim yerim var diyor, şuyum var diyor, buyum var diyor. Adam yok abi, 5000'den aşağı olmaz bilmem ne. Suratına telefon kapatmalar adamın, yok kardeşim olmaz deyip kestirip atmalar. Televizyonlarda çıkıp böyle hayvanseverlik şovları yapıyorlar. Programlar, yarışmalar, şunlar bunlar. Bunu yapan adamlar. Adam abi 3000 liram var pazarlık olmaz mı dediği zaman 5000 liradan aşağı olmaz deyip kestirip atıp telefonu suratına kapatıyorsun adamın. Zaten 100 kere arayarak ulaşmış sana bu adam. Biz yaşadık bunları. Bu çocuk zaten sana 100 kere arayarak ulaşmış ya. Adamın telefonunu bile açmıyorsun. İş adamı oldunuz ya hepiniz. Öyle bir tuhaflık var yani. Kimseyi küçümsediğimden değil. Biz de çoban ateşiyle çay yapıyoruz. Köpeğimizle dağda taşta geziyoruz. Lakin dün yamalı pantolonla gezen, çobanlık benim için en kutsal meslektir, ayrı mesele. Çobanlık yapan adamlar bugün 5000 liradan aşağı almaz kardeşim deyip milletin suratına telefon kapatıyorlar. Allah'tan korkun, geldiğiniz yeri unutmayın ya. 5000 lira bir köylü bir yavruya nasıl versin ya? 5000 lira asgari ücret 2,5-2300 lira olan bir memlekette bir adam çıkartıp da 5000 lira bir yavruya nasıl versin ya? O adam 2 aylık maaşı bile yetmiyor ya. Her şeyin de bir ayarı var arkadaş ya. Yani dozunu da kaçırdılar, bazı şeylerin suyunu da kaçırdılar. Benim tavsiyem gidip de peşine geliyor. Yani benim tavsiyem kangal köpeği alacaksanız, çoban köpeği alacaksanız, ne alacaksanız alın. Hangi çiftlikten alırsanız alın, o çiftliğe gidin arkadaşlar. Gitmemezlik sakın etmeyin. Deyin ki ben yavru olan köpekleri bir gezeyim. Zaten erkeklerini bilme ihtimaliniz yok. Onu açık konuşuyorum size. Hangi erkeğe çektirdiğini bilemezsiniz dişiyi. Doğal bir eşleşme olmadığı için hepsi birbirine çektiriyor. Ancak köylerde doğal eşleşme oluyor. Baskın köpek, ağır gelen köpek gidiyor, kızanı alıyor. O köpeğin yavrusu kaliteli oluyor. Babası iyi olduğu için, annesi birçok köpekten sıyrılıp gelip onunla çiftleşebildiği için safkan bir eşleşme, doğal bir eşleşme böyle oluyor. Çiftliklerde çektirdikleri için hangi erkeğe çektirdiğini bilmenizin imkanı yok. Onu size söyleyeyim. Adamın lafına kaldınız yani ne kadar dürüstse. Artık herkes ticari bir kaygıya da düştüğü için, 3'ün 5'in hesabında olduğu için herkes, kimseye güven kalmadı şu zamanda, onu da söyleyeyim size.
Ancak eşleşme fotoğraflarını göreceksiniz, videosunu göreceksiniz. O videonun altında o tarihini de göreceksiniz. O tarihini hesaplayacaksınız. Yavruların doğduğu zamanı hesaplayacaksınız. Bileceksiniz, şahit olacaksınız da ancak o zaman hangi babadan olduğunu bilebilirsiniz ancak yavruların. Anneyi gidip kendiniz seçmenizdeki, kendiniz görerek almanızdaki fayda şudur. Annenin altında görürsünüz o yavruları. En azından anneden emin olursunuz yani. Dersiniz ki ha bu köpeğin yavrusuymuş. Dişiden emin olursunuz. Onu emdiğini görürsünüz 5-6 tane yavrunun. İçinden de bir tanesini seçer getirirsiniz. Yani en mantıklısı gene bu şekilde olur. Onun dışında telefondan da, WhatsApp'tan da, Instagram'dan da bana bir yavru gönder. Adam hemen IBAN'ımı atıyorum selam vermeden. At abi. Hemen atıyorsun parasını 3000 5000 neyse artık kaça çarptıysa seni. Alıyorsun yavruyu bir hevesle. Yavru geliyor baba. Ana baba yavrusunu sana babalarının annesinin resmini atmış. Attığı anne baba küheylan canım yani. 100 kişi köpek istemiş, 90'ına o köpekleri atmış zaten. O köpek bir ay içinde 90 tane mi yavru çıkartıyor, onu da çözemedim. O attığı yavrular o size attığı anne babadaki resimlerden hiç alakasız çıkıyor büyüdüğü zaman. Bir büyüyor. Babası 95 santim köpeğin maşallah. Anne 85 santim. Yavru bir çıkıyor. 75 santimde kalıyor. Tipine bakıyorsunuz, köpekle alakası yok. Çoban köpeği geldi. Yani büyüttüğünüz yavruya bakıyorsunuz, ne anayla ilgisi var ne babayla ilgisi var. Ulan bu köpek diyorsunuz ne kangal ne çoban köpeği. Bu köpeğe hiçbir şey diyemiyorum ben diyorsunuz. Bir sene emek vermişsiniz, büyütmüşsünüz. 1,5 sene emek vermişsin, büyütmüşsün. Yani köpek bakmak çok masraflı bir şey arkadaşlar. İlacıydı, mamasıydı, etiydi, başında beklemesiydi, hastalığıydı, kanlı ishaliydi. Birçok hastalığı var yani. İyi köpek bakmak isteyen bir adamın en iyi koşullarda o da yani. 500-600 milyonu aylık gözden çıkartması gerekiyor bir köpek için, söylüyorum bunu size. Yani bu birazcık maddi durumu iyi olan adam için yani. Köpeği kuru ekmekle bakarım diyorsanız köpek zaten köpek olmuyor. Onun için gel oğlum. Onun için bunları bilerek hareket edin.
Şöyle ırmağı da çekeyim size. Oğlum gel hadi dön. Gel. Başka köylerden köpekler geliyor arkadaşlar. Gel. Köpek alacak arkadaşlarım bunları bilmesi gerekiyor. Bunları bilerek hareket edin. Yani 1,5 senelik emeğinizi bir adamın iki ağzının iki dudağının arasına bırakmayın. Yalan söylüyorlar çünkü. İnanmayın. Ne kadar meşhur olursa olsun, ne kadar varlıklı olursa olsun, işte ne kadar babacan gözükürse gözüksün televizyonlarında, videolarında şov yaparsa yapsın, para için yalan söylüyorlar. Bunu bilin yani.